İnsan Neyle Yaşar? Lev Nikolayevich Tolstoy. Bölüm beş. Semyon sabah uyandığında çocuklar hala uyuyordu. Karısı ise komşuya ekmek almaya gitmişti. Dün yolda karşılaştırdı, karşılaştığı genç çoktan kalkmış, masada oturuyor, yukarıya yukarı bakıyordu. Üzerinde dün karısının verdiği eski gömlekle pantolon vardı. Suratından dünkü karanlık ifade kaybolmam, kaybolmamış, yüzü aydınlanmamıştı. Semyon yanına geldi. "Evet dostum," dedi. "Mide yemek, vücut giysi ister. Karnımızı doyurmamız lazım. Bildiğin bir iş var mı?" Genç adam, "Hiçbir iş bilmiyorum," dedi. Semyon şaşırmıştı ama iyi niyetle, "İnsan isterse her şeyi öğrenir," dedi. "İnsanlar çalışıyor, ben de çalışacağım." "Adın ne senin?" Mihail. "Evet Mihail. Kendinle ilgili bir şey anlatmak istemiyorsun. Olabilir. Buna saygı duyuyorum. Ama karnımızı doyurmamız lazım. Sana söylediğim gibi çalışırsan yemeğini ben veririm." "Tanrı seni korusun," dedi Mihail. "Ne gerekiyorsa öğreneceğim. Ne yapmam gerektiğini göster." Ayakkabı tezgahına oturdular. Tezgahın üzeri de deri parçaları, iplikler, makaslar ve ölçülerle doluydu. Semyon yünü aldı, parmağına doladı. Ayakkabının tabanından iğneyle geçirip bir düğüm attı. "İyi izle," dedi. "Zor değil." Mihail onu izledi. Sonra da yünü aldı. Semyon'un yaptığının aynısını yaptı. Semyon yünü nasıl yağlayacağını, kalın iplerle nasıl dikile, dikeceğini, fazla ipleri yok nasıl yok edeceğini gösterdi. Mihail gösterilen her şeyi hemen anlıyordu. Üç gün sonra sanki hayatı boyunca çizme dikmiş gibi kusursuz çalışıyordu. Durmadan çalışıyor, çok az yemek yiyordu. İşini bitirdiği zaman da sessizce bir köşede oturuyor, sürekli yukarı bakıyordu. Dışarı çıkmıyordu. Ne gülüyor, ne şakalaşıyor, ne de gereğinden fazla konuşuyordu. Tek bir kez gülmemişti. O da Semyon'un karısının ona yemek verdiği geceydi.